Çayı demlerken hepimiz kendi yüreğimizle dilleriz o yaşamı. Ayrılık yok ki. Bir suyu olarak kodlarız ilmi. Ama herkesin <clears throat> yoğunluğunu tohumlaması farklıdır. Sen sevgiyle ses ver, biz sen oluruz, seni sistem, nizam ve düzen yüceliğiyle dilleriz dediğimiz zaman herkesin kalem olup kelam olup kodlanmasıdır amacımız. Mutlaka kodlar kontrol dışı da kayıt yapabilir. Bu mutlaka mutlaka olmaktadır ama biz o kodları tahdissiz olarak kayda alırız ve kendi yüceliğiyle hak olan <clears throat> hak eden kim varsa öz gerçekliği kodlarız onun ruhunda. Bu çorba hepimizin ilmidir ama bu çorbayı hak olup hakikiyetle dillemek mutlak kurulların kontrollü çalışmaları ile olmaktadır. Eğer kontrollü çalışma yapılamıyorsa hak sır, hakiki dil Allah diriliğinde olamaz. Şüphe yok ki ocağını bildirir, yolunu kürzi sahalarda kodlar ve tohumlarız ki hak etsin diye. Asla hatamız yoktur. Kaç yüzyıldır dünya insanı hak tekniği hakikiyetle dilliyor ama has olup da dürümlerde dirilip kelam olamıyorsa bu bolca kült olması, bol, bolca yoğun olması şartı var. Başka bir dünya, başka bir yaşam diyorsa yaşamın haliki olamamıştır. Yoğun ışık haline dönüşememiştir. Hakkın kapısını bulamamıştır. Burada bu yoğunlukta ben dünya planını hak etmeye çalıştım diyenler her birimizi kelam olup dinlemesi gerekir. Enkarne olan insan ete girdiğinde hakkın kalemi olmalıdır. Çorba hepimizin ilmiyle kodlanmış olmalıdır ve ruhsuz olmamalıdır ilmi olan yaşam sahalarındakiler. Bu tabular, bu tabular, bu tabular deriz hep. İnsanın tabularından söz ederiz. Ama tabu ilimde kodlanmış olan da yoktur. O kelam olur ve halik olup kendi diliyle dilleşir. Tabudur ki tahdit olsun. Kürzi sahaların her birine hak ilmiyle dilleyen insan, yaşayan ve yaşanan olabilir. Tabular yıkılmadan ruh kodlara inemez.
Çok huzurluyuz ki bu mecliste her şey İslam olan insan diriliğiyle kayıtlanıyor. Asla hata yoktur. Çan çaldığı zaman şarkılar okunacaktı. İşte o şarkılar çorbanın hak ettiğimiz o yürek ilmindeki cevherinde kök kayıtlamalarla kodlanmaya başlanmış ışık haline dönüştü. Biz o çorbaya sınır koyduk ve dedik ki bu çorbayı herkes kendi yüceliğiyle içsin. Herkes kendi yüceliğiyle bu çorbayı içti. Kimi şarkı okudu, şimdi, şimdi olduğu gibi, kimi şavkını halik kıldı, hak etti, dil oldu. Kimi de hak sırrı diriliklere dilletti, İslam oldu. Her birimizin hak ettiğimiz ayrı olmakta ise de, hakkın kalemi olmamızla birlikte yalın hak olan dil aklın kelamı olacak ve mutlak kurullar kodlanacaktı ve bu da olmaktadır. <clears throat> Altın ışığın görev olduğunu artık hepimizin bilmemiz gerekir. Biz Allah'ın tahtı olan ilmi ka olan bilişi kodlayanlara şunu söyleriz. Kini aş, kelam ol, hakkın kalemi ol, yarın ol. Ama o son sözünde kendini dilleyecek güçte olduğunu anladığında senle olmamın gereği yok, ben bana ben olurum diyerek kök kapılardan çıktığında kodlanmış olan insanın tohum olup koruyucu olma imkanı olmasına rağmen o halik olup hakikiyeti dilleyecek güçte olsun diye mutlak ocağına iner ve der ki kendini hak et. Kara ışığın dili Allah dilidir canlar. Biriniz ilmin kalemi olup kara ışığa ulaştığınızda artık sevgi sizin yüceliğinizde keskin bir ıslah kalemine dönüşür. Ve siz mutlu olursunuz çünkü yoğunluğunuzda kırılış asla olmaz. Siz gerçek insan olursunuz çünkü sınırlarınız olmaz. Siz mutlak kaynak ilimsiniz çünkü üzerinizde hiçbir güç olmaz. Siz siyah renkte tüm insanlığın kalemi olursunuz ve bütün kapıları açarsınız. Bunca çalışma bunun içindir canlar. Kendi yolunuzda kendinizi hak etmeniz ve levhi kapılarda kendi yarın ilminizi yaşam kelamınızla dinlemeniz için. Kantar insanı tartar mı? Asla tartmaz. Kara ışıkta tartı yoktur. O ışığı hak eden insanlık ilminde kendi olur ve ona biz siyah renkte insan soyu deriz. Onu tartabilecek hiçbir çalıştırıcı yoktur. Onun toprağa tohum ektiği bilinir ki o tohumu kodlayarak eker. Onu kök kayıtlamalarla diriliklerden çıkaracak dişil ya da eril hiçbir insan yoktur.
Muhammed mutlak bir insandır. Ocak yakmıştır, yarındır, hastır ve tahdissizdir. Muhammed'in mutlak kurulları bugün bizimle oldular ve biz her biriyle olduk ve dünya insanlığı şükretti ki ocak yaktık. Ama koruyucu olmamız da şart. Eğer koruyucu olamazsak yağan ışık Allah'ın tahtında tınıyı kodlayamaz ve lütfi kapıda levh-i kayıtlar mutlak kurulları kontrol edemez. Beşere kalem, hakka kalem, yaşama kalem diyorlar ya hani. Yaradan tahtını tek bir insan için yarattı. İşte o insan muktedir olan insandır. Yaşamı kodladı, işte o insan kültü olan, kürzi olan ve has olan insandır. Bir suyu olan insandır ki biz ona Muhammed mutlakiyetini tahditleyen, her birinden öte ilim olan ve yoğunluğu kodlayan imparatorluğun İslam olanı ve hak olanı diyoruz. Onun adı nesiller boyu imparatorluk ilmi olan ve tahdissiz olan, diri olandır ki biz insan diyoruz ona. İşte insan odur. Yer kürenin gerçek ilmini mutlaka anlayacaksınız canlılar. Yer küreye ilimle gelinir ve insan olup gidilir. İlimle gelen kelam olup gelir ama insan olup gider. İnsan olup giden tohumdur. O mutlaktır. O bütünün kürzi sahasında İslam olandır. İşte onun etkin ve hakim olan dili aklın tek ilmidir. Şikayeti var mı insanın? Yol kaybettim, yaşamı hak etmedim, kıran kırılanım, tüm insanlığı kodlayacak durumda değilim ve cennetin cevherinde, cemaat kelamında kalemden çıktım diyen kim var? Vakit geldiğinde bileceksiniz ki kin aşılır, yol açılır, herkes herkesle kucaklaşır. Vakti geldiğinde bileceksiniz ki cennet, cennet, cennet hepsi ses, hepsi sessiz sahaları dinleyen saha olan insanlıktır. Ve siz anlayacaksınız ki canlar canı olan, cevheri hak olan, yaşam olan herkes cennetin kelamıdır ve kendisidir.